Abicim gel yapalım şu röportajı be. Ha? Para da veririm. Ne kadar bağlarız. Karşılıklı işimiz görülsün.
Delikanlı, adam istemiyor işte. Yürü git işine.
Abicim işine git diyorsun da benim işim bu. Nereye gidiyorum? Ekmek param bu benim ya. Bir röportaj yapacağız alt tarafı.
Birader, bak bu şarj aleti her telefona uyuyormuş işte. Bas git işine. Yoksa biz seni şarja takacağız.
Ulan zibidi, sen onu sahipsiz mi sandın? Kıvamsız hamur.
Bir saniye abi ya, sen bir karışma dur. Sen neyi nereye takıyorsun hemşerim? Ha? Koskoca Star televizyonu var benim arkamda. Röportaj çekiyorum ben, röportaj. Hey, tiplere bak. Dayı mısınız lan siz? He? Kimsiniz oğlum siz? İstemiyorsanız istemiyorum deyin. Sen neyi nereye sokuyorsun?
Sivas merkez kar yağacak. Sivas merkez kar yağacak.
Bir dakika, bir dakika. Sen bana mı diyorsun Sivas merkez diye? Ben de Samsunluyum lan. Ne var? He? Bana bak, 55 bin adam yığarım buraya. Ha. Bana bölgecilik yapma.
Rüzgar güneybatıdan esiyor. Rüzgar güneybatıdan esiyor.
Anlaşıldı, tamam. Benim komutumla. Gerçek silahla mı ateş ettireceğim oğlum? Ya müşteri gelse o kurşunlar zimmetli lan.
Çok şükür müşteri gelmedi.
Nereye düştük? Ne oluyor lan? Kamerayı aç. Evet sayın seyirciler, bir işportacı tezgahıyla daha birlikteyiz. Amcalar bir koştu bir kaçtı, ben de anlamadım. Tazı gibiydiler. Keselim. Evet keselim.
Vatan Bey, setimiz hazırlanıyor. Zaten çok uzun sürmez. Hemen hazır olur. İnanın zamanı aşmayacağız.
İş zaten setin kurulmasında. Gerisi iki ressam oturup karşılıklı sohbet, muhabbet yani. Gerilecek bir şey yok ya.
Yok, gerginlik olmaz da. Öncelikle ressamım ben. Yani bir meslek programında ressamlığın tanıtılması ters biraz. Murat Bey, yani meslek programı olduğunu bilseydim. Sonuçta sanatçıyım ben. Ödüllü ressamım Murat Bey.
Abicim senin ödül dediğin şey basur gibidir. Herkesin başına gelebilir. Ben demiyorum. Ferhan Şensoy diyor. O da başkasından duymuş vallahi.
Murat Bey lütfen yalnız sanatı ve sanatçıyı küçümsemeyelim.
Yok, tövbe küçümsemek falan yok. Yanlış anlaşılmasın Aşkın Hanım. Abicim bir dakika ya. En güzel meslek seninki ya. Sen niye lagaluga yapıyorsun ki anlamadım ben seni. Sermayesi yok, mesaisi yok. Tatilini kendin belirliyorsun. Bak ben sana diyeyim, bir ressamlık, iki eczacılık. En rahat meslek bunlar ya.
Nasıl yani?
Onu sen değil ben soracağım. Sen anlatacaksın. Nasıl olunur, nasıl yapılır. Bildiğim kadarıyla bunun için puana falan da gerek yok. İki çiziktir oldu bitti ya.
Ya yanlış ama olmuyor öyle iki çizittireceğim falan.
Hı. Mehmet, oğlum oradan bana bir tane şey getirin ya. Çok güzel bir fotoğraf var aklımda biliyor musun?
Tuval mı abi?
Yok be oğlum. Hani satılıyor ya Eminönü'nde. Amerikan bezi, ondan bahsediyorum. Üzerine resim çiziyorsun. Onun ahşap bir tane de şey oluyor, tripod oluyor. Ondan bahsediyorum ya. Oğlum kırmayın, dökmeyin oraları. Değerlidir bunun malı. <laughs> İlkokuldayken benim resmim 5'ti. Söylemiş miydim?
Şimdi düğün mekanlarımız bunlar. Bunlarla beraber tabii pastalar.
Arkadaşlar siz okuma yazma biliyor musunuz? Ama burada yani ben burayı size göstermeye çalışıyorum. Anladım. Anlaşıldı. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Ben sizi pasta yapım tesislerimize götüreyim. Olur mu?
Önce bir kahve içmese miydik ya?
Ne yapması mıydık ya?
Yani bu kadarı yeterli bizim için. Çekimi bitirelim, çekimin üzerine konuşalım, sohbet edelim, yorumlayalım. Hayır yani 4 tane başrolüm olmasa bu kadarı yeter mi bilmiyorum <laughs> diyeceğim ama... <laughs> 4 tane başrolüm var benim.
Yalnız benim size verdiğim listede vardı. Yani öyle sadece göstermekle anlatmakla olmaz. Demonstratif pasta yapacağız yani. Pasta çok önemli.
Ya şimdi buradan başka bir yere gideceğiz, oraya seti kuracağız. Zor olmaz mı ya?
Abi kırmayalım hanımefendiyi. Ben 2 dakikada kurdururum ışığı ha.
Ben omuzumda çekerim ya. Ayrılmayalım hemen.
Hadi.
Yani bana baştan okey dediniz siz. Tamam dediniz, pastayı göstereceğiz. Şimdi pasta olmadan olmaz. Ya bizim için hakikaten çok önemli.
Neymiş la bu pasta böyle? Seni mi kıracağız? Fikrimin ince gülü.
Anlamadım.
Vallahi yakaladılar adamı. Beyaz tişörtlü olan var ya o. Ha lan o milli nasıl bir sivil polis arkadaş? Hiç beklemezsin ya. Öbürleri neyse de. Geldiler geldiler dur.
Emniyet. Siz kimsiniz lan? Az daha bok ediyordunuz her şeyi.
Star TV. Abi biz program çekiyoruz. Güzide meslekleri tanıtan bir belgesel.
Emniyetten izin var mı lan? Operasyon varken röportaj yapılır mı? İndir lan elini.
Abicim bizim operasyondan haberimiz yok. Biz buradaki işportacı abiyle röportaja gelmiştik.
Ha, işportacılık yüzde meslekte polislik değil mi lan?
Estağfurullah. Olur mu abi öyle şey ya? Polislik en güzide meslek. De bu ara bölümlerde böyle dandik meslekleri çekiyoruz. Asıl onlu bölümler özel bölüm oluyor. Polislik orada olacak. Bütün bölüm full polis, hep polis, yalnız polis, hep polis.
Sivil olmasam ben de oynardım ha.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen de tam oyuncu tipi var ya. Vallahi bak. Birine de benzeteceğim seni ama.
Vay be, teklif aldık ha. Nait, film teklifi aldım, iyi mi?
İyiymiş abi, harika.
Sen ne yapıyorsun ya? İndir elini. Al sana işportacı. Hadi kaybolun. Bak, seni not aldım, gözüm üstünde bundan sonra pamuk şekercisi.
Vatan Bey, sizi bekliyoruz. Bir sorun mu var?
Yok sorun değil de hani öyle çizdiğince çizilmez ki.
Tabii.
Abicim, atla deve istemiyoruz. Allah aşkına bak, dağ manzarası çizeceksin. Atla deve mi isteseydik yoksa lan? Daha mı kolay olur ha?
Atla demek yok artık.
Bak bak izle beni. Bir tane tepe çizeceksin. Ormanlık alan.
Yamacına bir tane ev konduracaksın. Bacasından duman tütüyor böyle. Niye? İçerisinde soba olduğu anlaşılsın diye. Daha emekçi evi. Mutlu bir tane çit çizeceksin böyle. Bahçeyi biraz geniş tutuyoruz ki içerisine kümes hayvanı koyalım. Daha culuk tarzı. Bir de resimdeki her şeyin sağını beyazla açıyoruz. O önemli. Kuru kalem yaptım ya ben şimdi. Üstünden geçeceksin sen belli ki. Guaş kullan. Senin kariyerin için söylüyorum. Ayrıca abicim sen bunları nasıl bilmezsin ya? Bunlar en temel ressam bilgileri. Televizyon falan da mı seyretmiyorsun sen ya?
Şimdi ben daha çok natürmort çalıştım da hani ışığın gücünü yansıtan.
Buldum buldum, sen beni çiz. Bak altına geçiyorum, bunun hiç kımıldamıyorum. O ara sen beni çiziyorsun. Ha, oradan direkt finalde resme bağlarız. Program zirve yapar. Ha başkan, aşkın, Mehmet.
Yok Murat Bey, ben portre çalışmam pek.
Portre değil ya, vesikalık. Bak benim yüzüm çok kolay çizilir ha. Alnım geniş, kafa dikdörtgen. Dişlere biraz gölge at, al sana Murat Cemcir. Murat! Ne Murat? Ne Murat? Ben buradan beyefendiye baktığımda bir İbrahim Çallı, bir Abidin Dino, bir Şeker Ahmet göremiyorum maalesef.
Ama olmuyor canım öyle çükünü göster der gibi. Aa yani duygu lazım, yoğunlaşmak lazım.
Arkadaş bugün çok işimiz var, çok.
Tamam Murat Bey, alayım ben onu, alayım.
Ben buraya bir tane damperli kamyon çizeyim ya, As 900.
Evet, çok fazla vaktimizi almayacak zaten. Ben daha önce demo olsun diye netten fotoğrafınızı yolladım buraya. Usta aşçılarımız sağ olsunlar pastayı hazırladılar. Pastamız lazer çizim makinesine gitti ve çıktı. Şimdi ben size söylemiştim yani pasta çok önemli, pasta çok önemli. Çünkü çiftler bize geldiklerinde düğün pastalarının üstünde böyle kendi resimlerini gördükleri zaman tabii çok mutlu oluyorlar. İşte.
Bu ne lan? Önemli dediğiniz pasta bu mu?
Bu niye böyle oldu? Usta bu niye böyle oldu? Tam da çekim gününde biraz dikkat etsenize.
Yeni alınan usta yaptı bunu.
Kim? Kim? Siz. Siz bir saniye. Sizi kim aldı işe?
Rüstem abi.
Oo Ahmetciğim nasılsın?
Siz tanışıyor musunuz?
Evet, Rüstem abiyi tanıyorum. Rüstem abi, abi sen pasta da mı yapıyorsun?
Ahmetciğim nerede çıktınız böyle? Beni takip mi ediyorsunuz yoksa?
Kamera şakası falan herhalde bu. Ha yo anladım. Siz tanışıyorsunuz da sabotaj bu herhalde. Sabotajdan başka bir şey olamaz çünkü böyle bir şey.
Ya o kadar da büyük mesele değil ki bu. Sonuçta bir resim bu, fotoğraf değil ki. İşte biraz da yorum kattım. Buyurun.
Bu mu şimdi yorum? Anladım yani siz defolup gider misiniz artık? Ben böyle bir rezalet görmedim. Alın bunları da toplayın. Lütfen defolur musunuz?
Rüstem abi sen ne anlarsın pastadan mastadan, ne yapıyorsun abi?
Aşk olsun Ahmetciğim. Ben 3 filmde köşkün aşçısını oynadım.
Abi sen orada yemek yapmışsındır, pasta değil.
Orası doğru da hani elim yatkın diye ben bu.
Pardon, ben bölüyorum galiba ama. Siz ne zaman defolacaksınız acaba öğrenebilir miyim? Toplayın şunları da. Çıkın gidin buradan ya.
Ama hanımefendi ne biçim konuşuyorsunuz öyle siz?
Sen elini kolunu indir bana, beni sinirlendirme. Hala bakıyor musunuz, çıkacak mısınız?
Yeter be! Saçına bacağına baktık, seni adam sandık. Karşında yılların oyuncusu duruyor. İlgi gösterip sana pasta yapmış. Sen teşekkür edeceğin yerde... Yeter be! Yürüyün lan, çıkıyoruz.
Ben de şikayetçiyim bunlardan.
Tamam abartma abi.
Gürkan. Gürkan. Oğlum bu herifler bizi geldiler gene buldular. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Vallahi nereye gideceksek gidelim, uzaklaşalım yeter dayı oğlu ya. La oğlum Ankara'yı bize dar ettiler la. Bu bebeler bizi nasıl buldu yine?
Gürkan bak ben sana diyeyim. Hatırladın mı? Bebeğim. İşte o bu işin peşini bırakmaz. Hatta şu an bunlar bizi bir yerden piksilerle, sniperlarla izliyor olabilirler.
Polis çağıralım.
Ayağımıza mı çağıralım Gürkan? Ne diyeceğiz? Amirim mafya geldi bizi korkuttu. Niye korkuttu? Onu niye korkuttuğunu boş verin amirim. Bizim eskiden bunlarla yapmış olduğumuz işler falan var ama onların hepsini unutun. Hazır buraya kadar gelmişsiniz. Madem iki lafın belini kıralım. Hatta rakı içelim, buz katıyor. Bu diyeceğiz, ne diyeceğiz? Zaten asabım bozuldu. Asker kaçayım. Ananız... Askere mi gitsem la ben? Sonuçta devletin malı oluyorsun yani. TSK beni her türlü korur illa.
Vallahi bizde bu şans olduğu sürece dayıoğlu sen askere gidersen savaş çıkar. Yapma etme toprağım. Kıyma memleketine.
Hey babala. O zaman azıcık su koy da kıvamı olsun. İki parmak. Yalnız birisi çıt.
Buz katıyorum.
Teyzemin evladı. Gitsek ne olur ki? Ha? Ne kaybederiz oğlum? Hayatımızda ne değişir yani? Belki de ayağımıza kadar geldi oğlum hayatımızın fırsatı. Sonuçta mafyadan resmi bir teklif var. Hayatımızın sonuna kadar bu böyle mi devam edecek oğlum? Sincan'ın Tarkan'la Musti olarak mı ölek la? Hayır belki de hayatımız değişecek bilemiyoruz ki. Sağlık ocağı ne la? Ben de özel hastanede muayene olmak istiyorum belki. MR çekmek istiyorum. Kolonoskopi yapmak istiyorum. Yekten kuşu yaptıracağım belki. Göt benim değil mi oğlum?
Grip değil la. En adi hastalık. Ben grip olmak istemiyorum oğlum. Köpek de grip oluyor. Ne yanlış mı? Köpek de grip oluyor. Hepimiz biliyoruz ki bazı asil hastalıklar da var yani. Yalan mı diyorum Gürkan? Hayır ne olur yani biz mağazaya girip alışveriş yapacağımız zaman ilk önce fiyatına değil de malzemenin kendisine baksak, bedenine baksak, rengine, kumaşına baksak yalan.
He babala. Alışveriş merkezlerine gittiğimiz vakit arabayı rahat rahat park edebilsek, tüplü diye bizi kovmasalar, tavan arası ya da -1. katta oturmasak, güneş gören bir odamız olsa, la güneşi geçtim bir tane penceresi olsa, o pencere tuvalette olmasa la. Çöp toplama günleri olan bir tane mahallede yaşasak, köpeğimiz olsa bebekte gezdirsek. Çok mu şey istiyorum la?
Çalgıcı değil de müzisyen deseler. Sanatçıyı geçtim ha. Müzisyen desinler yeter. Evde 10 tane demo kaset doldurduk oğlum. Onlardan bir tanesini ölmeden önce korsan tezgahında görmezsem gözlerim açık gider Gürkan. Çok şey mi istiyorum?
Bir yere gittiğimizde rezervasyonunuz var mı dediklerinde var la bebe desek. Beraber olduğumuz kadınlar Türkçe bilse. Ben anlamıyorum oğlum ne dediklerini ya. Konsantrasyonum bozuluyor. Davay, davay, davay. Nereye kadar davay la?
Ben diyorum Çanakkale Boğazı. Şşş.
Aklıma geldi söyledim oğlum. İçime mi atayım la?
La oğlum sen demiyor muydun Türk kızları bu işi beceremiyor. Kızlar çadırında kan verir gibi yatıyorlar na böyle. Ama bunlar adamın kanını emiyor. Mesleğinden midir nedir diye.
Dedim mi la? Nasıl gaza geldiysem artık. La oğlum ben çok sıkıldım itilip kakılmaktan Salih. Burama kadar geldi ya.
Bu işi uzatmanın alemi yok. Azıcık cesaret Salih. Efsane geri dönüyor İstanbul. Hadi bakalım buyur buradan yak. Sen mi büyüksün? Ben mi büyüğüm İstanbul? Ney? Ney? Keyfimden mi söylüyorum? Mafyaya giriyoruz yani, boru mu? Normalde mafyaya öyle elin kolunu sallayarak giremezsin ortağım. Ney bunun sınav mı var? MGS'ye mi giriyorsun? Araya tanış mı sokacaksın? Okul mu var oğlum bunun? Bunu artık kabullenmek lazım ya. Şansımız döndü yani. Bundan sonra güçlünün yanında olacağız Gürkan Efendi. Hayır bir Tatar Ramazan vardı, niye Tatar Salih olmasın? Niye? Ankara'nın neyi eksik?
Dayıoğlu o zaman o adamların dedikleri otele biz gidelim, yerleşelim, konuşlanalım la. Güç bizimle olsun la artık.
Kuş ne la?
Kırıldı la bu. Güç, güç.
La Gürkan, hadi kalk gidelim, hadi, hadi.
MGS ne la?
Mafya giriş sınavı.
Neyle giriyorsun? Topla tüfekle mi?
Nunçikayla, nunçikayla, hadi, hadi. Merhaba bebek, ben Tartar Salih.
Bize birer tane oda boşalt. Boş odalarınızı istemiyorum. Birilerinin rahatı bozulsun. Dolu odaları boşalt. En üst katta ne kadar odanız varsa alayını boşaltacağım. Hepsini de kendimi tatmin edeceğim. İstediğimiz kadar kalacağız. Mini barlarınızı talan edeceğiz. Alkollü, alkolsüz, tatlı tuzlu neyiniz varsa parçalayacağız. Banyolarınızda bulunan havlularınızı yüz vücut ayırmaksızın çoracağız. O minik şampiyonlarınız yok mu? Onları sakın unuttuğumu zannetme. Onları da çaracağız. Kimlik bırakmayacağız. Ödeme yapmayacağız. Tehlikeli ve tekinsiz piçleriz biz. Bu gece saat 01 sularında odamıza geleceğim. Seninle ilişkiye gireceğiz. Birim. Bacı merhaba. Ben Sincanlı Musti. Boş odanız var mıydı acaba? Biz mafyada söyleme sahip yarın işbaşı yapacağız da yatacak yerimiz yok.
Burayla anlaşmaları varmış. Gidin kalın dediler. Sakın para pul vermeyin, otele de karı kız atmayın dediler.
Çok iddialı olduğumuz bir alan değil zaten. Bize bir tane oda, tek yatak yeter. Başlangıçta yatarız değil mi Gürkan?
Tabii tabii.
London, Paris bizi bozar. İstanbul varsa ondan alalım. Tülay? Ne diyorsun, nasıl olmuş?
Onca yıl sonra karakterlerden kopmamışsınız. Vallahi ben çok etkilendim. Tebrik ederim. Ya şunun devamını izletsene bana.
Şimdi benim bu noktada devreye girmem gerekiyor sanırım. Efendim şöyle, devamı yok.
Nasıl? Siz 5 gündür Ankara'da değil misiniz?
Sadece bunlar var Tülay. Diğerlerini çekemedik. Para çıkışmadı.
Para mı çıkışmadı? Ya siz ilk filmi 30 bin liraya çekmediniz mi? 5 günlük çekim için 250 bin lira yetmiyor mu size?
Efendim yönetmenle konuştum. Bunlar o parayı rolü çözümlemek, karaktere girmek için harcamışlar. Bir nevi ön prodüksiyon yani.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum kolları.
Garson! Burada kaç tane kız çalışıyor lan?
Heh, işte onların hepsine Ahmet Kural'dan, bak altını çiziyorum, Ahmet Kural'dan birer tane viski.
Ahmet Kural'ım lan ben. Bir şişe değil, iki şişe ulan. Hadi. Garson!
Mucuk. Haydi bakalım Kural. Oh.
Karaktere girmemizde oldukça etkisi oldu bunun. <laughs> Ben Gürkan'ı çözümledim artık.
Siz filmin Ankara çekimleri için biriktirdiğiniz paraları yediniz mi?
Hem de pavyonlarda yemişler efendim. Millet orada evini, arabasını, tarlasını bırakır. Bunlar filmin 8-10 sahnesini bırakmışlar gelmişler.
Ya Salih bir abartma ya. Daha önemli şeyler var Tülay. Selçuk bizle konuşmuyor, bize küsmüş. Yönetmenin oyuncuya küstüğü nerede görülmüş ya?
Tamam ya, Allah Allah. Ne ağlayıp duruyorsun oğlum?
Abi siktir git!
Ya ne içti git ya? Genç adamız ya. Bir daha çekeriz, biriktiririz ya para.
Anca gelecek lan, kaç sene bekliyoruz o parayı?
Ya Allah Allah. Neyi kaç senede ya?
Ahmet üstüne gitmesin.
Lan neye üstüne gitme ya?
Ahmet vurur.
Lan neye vuruyor?
Ahmet amına kodum sus ya.
Sadece size değil, hayata küstü adam. Bana geldi. Salihçim dedi, böyle burasına bir şey oturdu. Gözleri doldu, başladı ağlamaya. Adam bedbaht olmuş. Kafasında 3 tel saçı vardı, onları da dökmüş. Gel aynak kuşuna dönmüş gariban ya.
Ya siz ne yaptınız arkadaşlar? İnsanlar bu filmi bekliyor. Ne diyeceğiz biz şimdi?
Yönetmen annemi babamı hacca gönderecektim ben o parayla. O para benim kötü gün paramdı. Bunlar pavyonda yediler dedi.
Türk lirasından 6-0 atılmamış mıydı ya?
Hangi para birimi la bu? Tamam şey yapmayalım fazla Salih abi.
Sivaslı adamım ben. O parayla Şarkışla'da 2 tane ev alırdım dedi.
Salih abi anlaşıldı abi.
O iki sahneye de alsınlar, tenasül uzuvlarına soksunlar dedi.
Tamam tamam. Ben bir şekilde konuşacağım Selçuk'la.
Efendim bence yeltenmeyin. Ben onların menajerlerinin ta diye başlayan bir cümle kurdu. Ben sonunu dinleyemedim. 5-10 dakika sonra işim çıktı. Ben kalktım gittim. Cümle hala bitmemiş olabilir. İsterseniz arayın, sonuna yetişirsiniz yani.
Doktor bey nesneleri yenilemişsiniz. Şuna bak. Ah çalışıyor bu ya.
Onlar da cerrahi müdahaleyle çıkardık işte. İlerleme kaydediyoruz, güzel.
Nasıl bir ilerleme kaydediyoruz doktor bey? Adam yeni Çetin Tekin doğru olacaktı. Vahiy oldu be ya.
Allah Allah.
Kaşeğin yarısını vücut kendisi sindirmiş. Diğer yarısını da siz artık doğal yollarla kendiniz atarsınız.
Yalnız doktor doğal yollar diyorsun da bunun çıkışında anüste sorun yaşıyoruz. Benim sindirim sisteminde bir gariplik oldu galiba. Kaşık oksitlenme mi yaptı ne yaptıysa küçülmüş içimde sürekli geziyor.
Mide asidi yoluyla sindirilmiş. Hep benim verdiğim ilaçlar sayesinde.
Doktor bey, çay kaşığı oruç bozar mı acaba?
Lan Ahmet bir git ya.
Siz bu ilaçları kullanmaya devam edin. Atamazsanız geri gelin.
Yalnız doktor ben sana şimdi nasıl güveneceğim? Yanlış anlamadı her defasında bize fitili yazıp yazıp gönderiyorsun ya. Ahmet şunu bir anla. Nasıl inanacağım ben sana?
İnanmazsanız kendiniz dokunun. Çay kaşığının küçüldüğünü hissedersiniz. Bakın.
All girls all over the world. Original case, statement, pen your case man. I love how all the girls to move their body. And when they move their body and they move your body. And they move it nice and sweet and sexy, alright? Homanicho, I don't need to. Rajani chait my you want to my Homanicho, I don't need to. Rajani chait my you want my Huma. Physically feta, physically feta, physically, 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 Huma. Physically feta, physically feta, physically, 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 Huma. Huma nice, with fantastic. Bişapatı yaşamete mi Titanic, Huma nice, with Ercan Tetik. Pişikoldu bir tikiti bir Titanic, Huma. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to...
Güvenlik.
Security. Memur Bey buyurun.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.